Yanında küçük çocuğu olan ya da evde küçük çocuğu olanlara Heimlich manevrası anlatıyoruz. Kişilere de Heimlich manevrasını anlattıktan sonra uygulatıyoruz. Vakti geniş olanlara temel yaşam desteği, kalp masajını, kalbi duran bir kişiye ilk anda nasıl bir müdahale yapması gerektiğini özet şekilde ilk yardım olarak anlatıyoruz. Broşürümüz var, broşür veriyoruz. Yaşama yol ver, bir trafik kazasında ambulans geçtiği zaman fermuar sistemiyle yolu açıp ambulansa öncelikle yol verilmesi gerektiğinin bilgisini aktarıyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten birkaç önemli noktaya değindi. Onu şöyle diyebiliriz. Yaşama yol ver fermuar sistemi ülkemizde acil sağlık ihtiyacı olan hastalar için çok önemli, çok gerçekten elzem bir durum. Biz vatandaşlarımızdan özellikle trafikteki, ülkemizde artık şehirleşmeden dolayı çok ciddi bir şekilde trafik yoğunluğu yaşadığımız saatler ve bölgeler oluyor. Vatandaşlarımızdan özellikle ricamız şudur ki bir ambulansı gördüğünüz zaman lütfen fermuar sistemiyle ambulansa yol verelim. Bir gün o ambulansın içerisindeki hasta bizler de olabiliriz. Yine bu fermuar sistemine ihtiyaç duyup en kısa sürede hastaneye ulaşmamız gerekebilir. Bu duyarlılığı biz bütün Şanlıurfa halkından bekliyoruz aynı zamanda. Örnek olacaklarına da inanıyoruz ülkemize. Yine son dönemde basında da gördüğümüz özellikle çocuk yaş grubunda hastaların, çocukların boğazına bir yabancı cisim girdiği zaman bu bir şeker olabilir, herhangi bir par- metal parçası olabilir. Heimlich manevrası, bunu bütün biz insanların öğrenmesini istiyoruz. Basında bunu çok ciddi şekilde gördük. Çocukların, insanların hayatını nasıl kurtardığını, nasıl hayata döndürdüğünü de gördük, izledik. Hemen hemen her gün bütün televizyonlarda da bunun örnekleri çıkıyor. Yine temel yaşam desteği, bulunduğunuz bir ortamda acil sağlık hizmetine ihtiyaç duyan bir insan olabilir. Bunu her vatandaşın mutlaka ve mutlaka öğrenmesi gerekiyor. Ciddi bir şekilde bir insana dokunarak onun hayatında kalmasına katkıda bulunabiliriz. Bu konuda özellikle bütün Şanlıurfalı vatandaşlarımız bu hafta boyunca biz standımıza bekliyoruz. Geldiklerinde hem temel yaşam desteğini, hem Heimlich manevrasını, hem de fermuar sistemiyle ilgili biz gerekli bilgilendirmeleri ve eğitimleri verebiliriz. Ben tekrar arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Açtığınız bu stand için elinize sağlık.